Bugün konumuz yapay zeka destekli kişisel markalaşma. Yani görünmez bir uzmanken nasıl herkesin tanıdığı bir otoriteye dönüşürsünüz, işte bunu konuşacağız. Yapay zekayı da tabii ki yaratıcı ortağımız olarak kullanacağız. Şimdi şöyle bir soruyla başlayalım ki eminim birçoğumuz bu durumu yaşıyoruzdur. Alanınızda gerçekten iyisiniz, belki de en iyilerden birisiniz ama sormak lazım, doğru insanlar yani potansiyel müşterileriniz veya takipçileriniz sizin varlığınızdan haberdar mı? İşte bütün mesele de burada başlıyor zaten. Çünkü günümüzün dijital dünyasında sadece iyi olmak yetmiyor. Etraf o kadar kalabalık ki eğer sesinizi duyuramazsanız, yani bir görünürlüğünüz yoksa o yetenekleriniz maalesef o büyük gürültünün içinde kaybolup gidiyor. Ama düşünün ya bu yolculukta yanınızda size sürekli yol gösteren bir yardımcı pilot olsaydı? İşte yapay zeka tam olarak bu rolü üstleniyor. Gelin şimdi bu yeni yardımcı pilotla marka inşa etmenin ne kadar farklı olduğuna bir bakalım. Eskiden kişisel marka yaratmak nasıldı bir hatırlayalım. Yavaş, her şeyi elle yaptığınız, çoğu zaman pahalı ve hatta bir ekip gerektiren bir işti. Şimdi ise yapay zeka sayesinde bambaşka bir dünyadayız. Her şey çok daha hızlı, otomatik ve herkesin ulaşabileceği bir seviyede. Ve en güzeli, yapay zeka sizin yaratıcı ortağınız oluyor.
Peki biz kişisel marka derken aslında neden bahsediyoruz? En basit haliyle kişisel marka, siz ortamda yokken insanların arkanızdan sizin için ne söylediğidir. LinkedIn'de, Instagram'da yani dijital dünyadaki ayak iziniz sizin özgeçmişinizdir. Sizi güvenilir bir otorite yapan şey tam olarak bu.
Tamam, teori güzel ama pratiğe nasıl dökeceğiz? İşte şimdi size net, adım adım uygulayabileceğiniz 5 maddelik bir yapay zeka planı sunacağım. Otorite olmak için eylem planımız bu.
Bu 5 adım aslında bizim yol haritamız. Sizi sadece bir fikir aşamasından alıp kendi alanınızda sözü dinlenen, tanınan bir isme dönüştürecek adımlar bunlar.
Her şeyden önce ilk adımımız misyonumuzu belirlemek. Yani ben kimim, kime ne değer katıyorum sorusunun cevabını bulmak. Bunun için ChatGPT veya Claude gibi yapay zeka araçlarını bir strateji ortağı gibi kullanabilirsiniz. Mesela benim şu şu alanlardaki güçlü yönlerime göre bir kişisel marka stratejisi oluştur gibi basit bir komutla başlayabilirsiniz. Bu en baştan kime hitap ettiğinizi ve ana mesajınızı netleştirir.
İkinci adım kimliğimizi oluşturmak. Yani markamıza bir yüz, bir görünüm kazandırmak. İşte burada Canva, Midjourney gibi yapay zeka araçları devreye giriyor ve işi inanılmaz kolaylaştırıyor. Logolar, renk paletleri, sosyal medya şablonları, bunların hepsini dakikalar içinde hazırlayarak ilk günden itibaren süper profesyonel bir imaj çizebilirsiniz.
Geldik üçüncü ve belki de en heyecan verici adımlardan birine. İçeriği otomatikleştirmek. Düşünsenize, içeriklerinizi Notion'da planlıyorsunuz ve Make.com gibi bir otomasyon aracıyla Instagram'a, YouTube'a otomatik olarak yayınlanmasını sağlıyorsunuz. Bütün o lojistik işleri yapay zeka hallediyor. Siz de sadece en iyi yaptığınız şeye, yani değerli içerik üretmeye odaklanıyorsunuz. Harika değil mi?
Tabii ki harika içerikler üretmek işin sadece yarısı. Dördüncü adımda bu içeriği doğru insanlara ulaştırmamız gerekiyor. İşte yapay zeka burada da devreye giriyor ve sizin kişisel veri analistiniz oluyor. Alanınızdaki trendleri analiz ediyor, en iyi hashtagleri buluyor, hangi saatte paylaşım yaparsanız daha çok kişiye ulaşacağınızı söylüyor. Yani içeriğinizin doğru zamanda doğru gözlerin önüne çıkmasını sağlıyor.
Ve geldik beşinci yani son adıma, otorite kurmak. Bu aşamada artık uzmanlığınızı blog yazıları, e-kitaplar, podcastler ya da online kurslar gibi somut, değerli varlıklara dönüştürüyorsunuz. Bunları nasıl hazırlayacağım diye dert etmeyin. Yapay zeka bu materyallerin taslağını çıkarmaktan yazımına, hatta üretimine kadar size inanılmaz bir hız kazandırıyor.
Peki bu 5 adımı tamamladık, markamızı inşa ettik. Sonra ne olacak? İşte şimdi işin en keyifli kısmına geliyoruz. Bu görünürlüğü gelire nasıl dönüştüreceğimize. Çünkü unutmayın, güçlü bir marka sadece tanınmak demek değil, aynı zamanda kapıları açan bir anahtar demek.
Aslında başarının formülü çok basit. Güven artı görünürlük eşittir gelir. İnsanlar size güvendiğinde ve sizi yeterince sık gördüğünde gelir elde etmek artık kaçınılmaz bir sonuca dönüşüyor.
Peki bu geliri nasıl yaratacağız? Yolları çok. Uzmanlığınızı paketleyip e-kitap veya şablon gibi dijital ürünler olarak satabilirsiniz. Udemy gibi platformlarda online kurslar açabilirsiniz. Markanız güçlendikçe sponsorluklar ve danışmanlık teklifleri almaya başlarsınız. Belki bir podcast veya ücretli bir bülten başlatırsınız. Seçenekler gerçekten çok fazla.
Şimdiye kadar sorunu, çözümü ve bu işin sonunda ne kazanacağımızı konuştuk. Peki tüm bu anlattıklarımı tek bir cümleye sığdıracak olsak o cümle ne olurdu?
İşte o cümle şu. Yapay zeka artık sadece kullandığımız bir araç değil. O, bizim kişisel markamızı büyüten bir ekip arkadaşı. Ve en önemlisi bu ekip arkadaşı hiç yorulmuyor, 7/24 sizin için çalışıyor. Etkili, sözü dinlenen bir markayı belki de bir yıl içinde inşa edebilirsiniz. Bu yolculuk, yani görünmez olmaktan etkili olmaya giden yol, tek bir adımla başlıyor. Yapay zeka sayesinde o ilk adımı atmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Peki siz bugün neyi inşa etmeye başlıyorsunuz?